Human Design Tipler serisinde bugün Manifesting Jeneratörü konuşuyoruz. Gel bir yandan gezelim çünkü sen sıkılırsın. Eğer sen bir Manifesting Jeneratörsen bu dünyaya yaratıcı üretim ve çoklu potansiyel enerjisiyle geldin. Hem manifestör gibi başlatma enerjin var hem de jeneratör gibi bir üretim enerjin var demektir. Hızlı çalışırsın, çok şeyi aynı anda yapabilirsin, rutine sıkışmadan ilerlemek istersin. Bir şeye karşı ilgin bittiğinde o şeyi bir kenara bırakmak senin için doğaldır. Unutma ki sen çoklu görev insanısın. Muhtemelen çok fazla ilgi alanın, çok fazla hobin, belki de çok fazla mesleğin var. Eğer tasarımına uygun yaşamıyorsan, o zaman hayal kırıklığı ve öfke duygularına sık sık kapılırsın. Kendini dağılmış, yönsüz veya sabırsız hissedersin. Çevrendeki herkes seni başladığın işleri yarım bırakmakla suçlar. Sık tekrar eden kısır döngülerin şöyle görünebilir. Hedeflerinde hemen sonuca varabilmek için yolu es geçebilirsin. Zihninle karar alırsın ve bedensel olarak o aldığın kararla uyumlanamazsın. Çok şey yapmak istersin ve hiçbirinde derinleşemezsin. Başkaları sana sürekli istikrarsız olduğunu söyleyebilir ve sen de buna inanıp kendini suçlayabilirsin. Peki, ne yapman gerekiyor? Açıklamaya yazıyorum. Eğer Şevval benim enerji tipim ne, ben bunu bilmiyorum diyorsanız yorumlarda doğum bilgilerinizi benimle paylaşın. Ben de sizinle hangi enerji tipinde olduğunuzu paylaşayım.
Nereye gidiyorsun şimdi?